Merhaba arkadaşlar, ben 100. Yıl Çocuk Kütüphanesi'nden Rabia Toplamaoğlu. Bugün size Eve Yolculuk adlı bir kitabımızı paylaşacağım. Oldukça renkli ve güzel bir kitap. Önce size şöyle göstereyim. Buz denizi eriyordu. Kutup ayısı bütün buzlar nereye gitti diye merak etti. Ve yemeğim nerede? Etrafına bakındı. Artık burada kalamam dedi kendi kendine ve yüzmeye başladı. Yüzerken küçük bir kayığa rastladı. Kayığa binerken böyle gitmek yüzmekten daha kolay olacak diye düşündü. Çok geçmeden makinaların homurdandığı ve yüksek binaların gökyüzünü sakladığı bir şehre geldi. Rıhtımda oturan panda, "Ne yapıyorsun?" diye sordu. "Kayığımla yolculuk yapıyorum" diye cevapladı kutup ayısı. "Böyle yol almak yüzmekten daha kolay." "Ben şehirde yaşayamam" dedi panda kayığa inerken. "Ben de seninle geleceğim." Ve bu ikisi martıların şarkılarını dinleyerek ve balıklarla selamlaşarak birlikte yol almaya başladılar. Bir süre sonra eskiden etrafı orman olan bir nehre geldiler. "Tırmanabileceğim hiçbir ağaç kalmadı" diye seslendi orangutan kayıktakilere. "Orman yok oluyor." Panda ve kutup ayısı etraflarına baktılar ve onun haklı olduğunu gördüler. "İstersen bize katılabilirsin" dedi panda. "Belki yolda senin için ağaç bulabiliriz." Böylece orangutan da onlara katıldı ve yola devam ettiler. Yol boyunca gökyüzündeki bulutların oluşturduğu güzel şekilleri seyrettiler. "Kayanın arkasında ne var?" diye sordu orangutan aniden. "Şşt!" dedi fil. "Saklanmaya çalışıyorum. Birileri dişlerimi çalmak istiyor. Neden bizimle gelmiyorsun?" diye fısıldadı panda. "Buradan çok uzaklara gidebiliriz." Böylece fil de kayığa bindi onlarla birlikte.
Küçük kayıkları onları uzaklara, çok uzaklara taşıdıkça dört hayvan neşeyle oynadılar, eğlendiler. Ama deniz kabarmaya ve gökyüzünde kara bulutlar toplanmaya başlamıştı. Evet, deniz çok tehlikeli bir hal almaya başlamış. Fırtına geçtiğinde kocaman dalgaların onları çok uzaklara sürüklemiş olduğunu fark ettiler. Evlerini ne kadar özlediklerini düşündüler. Yola devam ettikçe her biri kendisini koca mavi denizde yapayalnız hissetti. Bir dodo kuşu adasında oturmuş yaklaşan kayığı ve yolcularını seyrediyordu. Kıyıya iyice yaklaştıklarında "Merhaba" diye seslendi. Kutup ayısı "Kaybolduk" diye bağırdı Dodo'ya. "Kayığımızla çok uzağa sürüklendik ve şimdi evlerimize dönmek istiyoruz." "Tabii ki evlerinize dönebilirsiniz" diye cevapladı Dodo. "Gerçekten mi?" diye sordu hayvanlar hep bir ağızdan. "Ne zaman?" Ağaçlar tekrar yeşerdiğinde, deniz tekrar donduğunda, şehirler büyümez olduğunda ve avlanma sona erdiğinde evinize dönebilirsiniz. "Oo," dedi orangutan düşünceli düşünceli. "Peki bu dediklerin ne zaman olacak?" diye sordu kutup ayısı. "Bilmiyorum," dedi Dodo. "Bakalım yarın neler getirecek." Hikayemiz burada sona erdi. Umarım sevmişsinizdir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.